Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün GTA 5'te Tofaş Şahin modunu indirdik arkadaşlar. Onu deneyeceğiz. Benim gayet hoşuma gitti. Sizin de beğeneceğinizi ümit ediyorum. Arkadaşlar araba gördüğünüz gibi sis lambaları falan hepsi aktif durumda. Hatta şöyle kapatıp açabiliyoruz. Jantlar offsetli o biçim. Arkadaşlar bir de stunt haritası buldum. Orada drift yapacağız. Daha doğrusu atlama tarzında. Bu arada kanalımıza abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma bir kalp bırakırsanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Turboyu da açalım. Oo. Hayır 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 hayır. Allah, haritadan çıktık arkadaşlar. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Allah Allah. Arkadaşlar arabayı parçaladık. Hemen şunu düzeltelim. Lambalarımızı da yakalım. Akşam oldu. Oo. Arkadaşlar Şahin patladı. Hemen tekrar alalım. Tamam tamam, bir şey yok. Devam ediyoruz hemen arkadaşlar kaldığımız yerden. Oo arkadaşlar çok hızlı geldik. Çok hızlı geldik. Tamam tamam, çok hızlı geldik. Hemen şöyle hileyle geri yukarı çıkalım. Bunu olmadı sayıyorum. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
O son anda yırttık. Düşmememiz lazım. Hayır, hayır, hayır. Oh, son anda kurtardık arkadaşlar. Farlarımız da patlamış. Hemen arabayı düzeltelim. Oo arkadaşlar. Hemen aşağıya geri inelim. Hayır. Oo. Arkadaşlar <laughs> araba paramparça oldu. Kaçıncı hem de. Hemen çıkalım buradan. Lan çekil lan çekil. Of. Arkadaşlar yoldan çıktık. Hemen düzeltelim şöyle. Hatta şöyle yapalım. Şuradan. Kısa yoldan. Uf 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 uf. Arkadaşlar içi de çok gerçekçi olmuş bu arada. Şöyle bakalım hemen. Kapı döşemeleri de orijinal. Hemen devam edelim. Şöyle yapalım.
Oha, tofaş. <laughs> Arkadaşlar tofaş uçtu. Hemen tekrar yenisini alalım. Vakit kaybetmeden. Allah. Evet arkadaşlar, bir saniye. Aklıma bir şey geldi. Arabayı ver. Aha! Arabamıza çarptı. Bulacağım oğlum seni. Şu. Şu. Evet, kaybetmedim. Buldum, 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 buldum. Şu. Sendin değil mi benim arabama çarpan?
Ayağımda.
Kaçma. Sen de gel buraya. Tamam, işini bitirdik. Aha, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Şimdi hemen Tofaş'ımızı geri alalım. İntikamımız acı oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.